Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte, bugün sizlerle birlikte Slendrina, pardon, Siz School oynayacağız. Yani bu bir korku oyunu. İlk başta anlamışsınızdır. Ee, şimdi oyunu ben yavaştan başlıyorum. Easy menu hard extreme. İmkansız yok. Kolay oynayacağım. Çünkü gerçi oyunu bilmiyorum. Oy. Evet, oyunumuz başladı da. Hello. Kimse var mı? Tam tarz gibi oyunlardan karşıma direkt çıkarsa küfür etme şansım var. Kimse var mı? Huş. Dakika bir gol bir. Kapı gitti. Merhaba. Buraya. Burada sekiz tane bombamız. Ben gitmem. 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 Evet, kit aldım. Bismillah. Kaç. Arkadaşlar, karşıma direkt çıkarsa küfür etme şansım var. Gerçekten çünkü ben bu tarz gibi oyunlardan bayağı korkuyorum. Direkt karşıma çıkacak diye. Ee... O kimdi? Kızdı o. Gördüm. Oo, bir sürü şey var. Şöyle şöyle ar alırım ben de. Ararım. Şöyle şuraya. Aa, çekmece dur. Anahtar. Bu. Bir şey gördüm, bir şey gördüm, bir şey gördüm. Bir şey. Bu kapılar kendi kendine açıp kapanıyor ya. Arkadaşlar, bu kapılar kendi kendine açıp, açıp kapanıyor. Gelme git bak, üst kata çıkıyorum, arkadan arkadan bakma, hep sen burada dolaş. Alt kata mı, alt kattan mı başlasaydım ya? Neyse, ilk önce üst kat. Ne tuvalet. Ay. Bir şey yoktur oraya içinde. Bunu medkit al. Hiçbir şey yok ki. Tuvaletin içinde bir şey olsa var hayatta hayatta dokunmam. Aha! Anahtar görmemişim. Ee, artık burada olduğumu biliyor. Ben alt kata gitsem orada olduğumu biliyor. Bu ne mutfak? Aha, o ne? Ayıcık. Aldım. Şimdi bu benim elimde mi dolaşacak? Oyuncak ayı. Teddy bear. Aa, Granny, bu Granny'deki.
Aha. Üç anahtarım var. Üç tane anahtarım var. Bismillah. Bu ne? Yemekhane burası. Aha, medkit. Dur, medkit alacağım. Alınca sanırım daha az can gidiyor ya. Ya kapılar kendi kendine açılıp kapanıyor. Nasıl bir kapı bunlar? Büyülü kapı. Aynı Harry Potter'daki merdivenler gibi. Uy. Allah, ben durduk yere korkuyorum. İnsanı ben korkmadığı şeye korkuyorum. Yani çünkü ben ilk defa korku oyunu oynuyorum o yüzden. Hayatımda veya ikinci defa oynuyorum. Aha. Bismillahirrahmanirrahim. Aha, buldum. Sandalyeler. Yeter, anahtarım bitecek. Bu ne, müdür odası? Dur sen misin? Ne oluyor be? Aha. Ya. Tamam, şu an kadar iyiyim, küfür etmedim. Etmek istemiyorum. Baktın mı buraya? Bismillah. Yani her odaya girince bismillah çekeceğim. Acaba abi korkuyorum. Karşı tarafa baktım mı? Bakmadım sanırım. Bakmış. Bir kat daha var. Dur. İlk önce en alt kata bakacağım. Merak ediyorum orayı. Ee, ne olur direkt karşıma çıkma. Ha. Hayatımda hiç küfür etmedim Cem. Ettiğim sahnelerde var bazen. Eskiden o. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Korkudan Bismillahirrahmanirrahim diyorum. Korkudan Bismillahirrahmanirrahim diyorum ya. <clears throat> Ee, o ne? Dur. Bir tane kapı kaldı. Dur şu. Bundan sonra ne olacak? Bismillah.
Korku oyunlarıma alışık değilim ya. Hayatımda ikinci defa oynuyorum. Bir anahtarım. Aha buldum. Dur. Şuralarda bir şey olabilir. Koş. Dur ilk önce aşağı gideceğim. Aşağıda ben bir şey görmüştüm. Evet. Hep kapı kolunu var ya. Üstteki vida sanıyorum ya. Vida mı o? Yok başka bir şey ya. O video çok kısa sürdüyse o zaman bir tane ardın, ardına bir tane daha çekebilirim. Dur. Alt katı. Şuraya mı? Ha buraya bağlayacağım. Şimdi ne yapacağım? Küreği alabiliyorum ama alamıyorum. Açabiliyor muyum? Burayı açamıyorum. Çekmeceleri kapatayım. Örümcek varsa kalır orada. Var mı? Ya pardon, kimse var mı? Yokmuş. Şöyle yapayım, korkuyorum. Ya üst kata doğru gidiyorum. Ya vallahi korkuyorum ya. Hayatımdaki ikinci defa oynuyorum oyunu. Eskiden de bayağı bir eskiden de Green oynamıştım ama artık oyunun korkusu kaçtı. Ya hala oynuyordum, sildim oyunu. Sıkıcı geldi oyun. Dur. Bunu ayıcı koymam istiyorum. Dur. Hemen kağıt geldi. Bu ne? Ağaç var burada. Bu sanırım oradaki kız adı Slenderina. Ondan sonra arkadaşları buna gülüyor. Bir tane çocuk öldürmüş. Ondan sonra bazı arkadaşlarını öldürmüş, asmış böyle. Bismillahirrahmanirrahim. En son öğretmenini öldürmüş. Ondan sonra kendi ölmüş. Duvarın içine girmiş. Ben gidiyorum. Kaçıyorum ben okuldan. Hayatımda bir daha seni görmem. Kaçıyorum. Hadi hızlı. Bak her yer birleşik, bir tek burası birleşik değil. Kopmuş burası. Tam sefer. Kalbim duruyor. Allah! Düştüm, yuvarlandım, iki kere öldüm. Ne oluyor? Geliyor. Git. Masumum ben. Ben masumlar apartmanında yaşıyorum. Susadım, dur su içeyim. Bu ne? Biz miyiz? Susadım ya. Ne oldu? Good job. Kazamadım ki, öldüm. The end. Ne ara the end oldu? Neyse arkadaşlar, burada bitiriyorum. Hepinize görüşürüz. Bay bay. Devamı gelmesini istiyorsanız dört like istiyorum videoya.